Efendim merhabalar. Ülkede bu gece başladığı gelişmeleri aktaracağız. Ve bültenimize bir son dakika notuyla başlayalım. Samsun'da heyelan meydana geldi değerli izleyenler. Bir yaralı var. Toprak altında kalanların olduğu da ifade ediliyor. Heyelan Canik ilçesi Samsun Ordu yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dağdan kopan toprak ve dev kaya parçaları yol kenarında bir alışveriş merkezinin yanındaki akaryakıt istasyonunun araç yıkama kısmına düştü. İlk belirlemelere göre heyelanda toprak altında kalanlar olduğu ifade ediliyor. Bir kişi yaralı olarak kurtarıldı. Bölgede çok sayıda arama kurtarma ve sağlık ekibi var. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Evet, bültenimize bir son dakika notuyla başladık. Samsun'da meydana gelen heyelanda bir kişi yaralandı ve iddiaya göre 3 kişinin göçük altında olduğu bilgisi paylaşılıyor ajanslar tarafından. Yaralılar var değerli izleyenler. Heyelan Canik ilçesi Samsun Ordu yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dağdan kopan toprak ve dev kaya parçaları yol kenarında bir alışveriş merkezinin yanındaki akaryakıt istasyonunun araç yıkama kısmına düştü. Aracın üzerine değerli izleyenler kayanın düştüğü ilk görüntülerde ekranlara yansıyor. Enkaz altında kalan kişilerin olduğu belirtiliyor. Arama çalışması başladı bölgede. Zamanla bir yarış söz konusu. Samsun'un Canik ilçesinde heyelan yaşandı ve yaralılar olduğu notu var. İlk belirlemelere göre toprak altında kalan bir yaralı kurtarıldı değerli izleyenler. Onun dışında enkaz altında kalan kişilerin olduğu ifade ediliyor. Hatta yaralıların olduğu ifade ediliyor. Bölgede çok sayıda arama kurtarma ekibi, sağlık ekibi çalışmalara devam ediyor. Zamanla elbette yarış var yaralılara, enkazzedelere ulaşmak adına. Evet, Samsun'da değerli izleyenler, Canik ilçesinde Samsun Ordu yolunda meydana geldi heyelan. Ve kayda geçen ilk görüntülerde yine ekranlara yansıyor. Dağdan kopan toprak ve kaya parçaları yol kenarında bir alışveriş merkezinin akaryakıt istasyonunun araç yıkama kısmına düştü değerli izleyenler. Bir aracın üzerine büyük bir kaya parçasının düştüğü görülüyor. Tabii iş makineleri o dağdan kopan parçaları bir yandan kaldırıyor, bir yandan hem enkaz kaldırma hem de arama kurtarma çalışmaları elbette sürüyor. Çünkü yaralılar olduğu ifade ediliyor toprak altında. Ve ilk belirlemelere göre toprak altında kalan bir yaralının kurtarıldığı, ancak tabii o dev molozların, kayaların altında kalan yaralılara ulaşmak için de ekipler Bölgede arama kurtarma ekiplerini görüyoruz. AFAD'ı, itfaiye ekiplerini, sağlık ekiplerini, polis ekiplerini görüyoruz. Canhıraşhane bir çalışma yürütülüyor. Samsun'da iş makineleriyle dev kaya parçaları kaldırılıyor. Tabii büyük bir titizlikle, çünkü altında yaralılar var. Hem enkaz kaldırma hem de arama kurtarma çalışmaları titizlikle yürütülüyor Samsun'da. Evet, ne yazık ki değerli izleyenler, bültenin başında bu acı haber ulaştı elimize. Sizlerle paylaşıyoruz. Canik ilçesinden geliyor görüntüler. Bir kez daha altını çizelim. Samsun'da değerli izleyenler bir aracın düştü. Edinilen bilgiye göre dağdan kopan toprak ve dev parçaları yol kenarında bulunan bir alışveriş merkezinin akaryakıt istasyonunun araç yıkama kısmında işte bu heyelan görüntüsü oluştu. Araç kayaların altında kaldı, bu bilgiyi de ifade edelim. Şimdi bir kişinin kurtarıldığı ancak yaralıların olduğu yönünde bilgi var. Yaralılar var ne yazık ki. Samsun'dan iyi haberler bekliyoruz tabii ki. Enkaz altında en az 3 kişinin göçük altında kaldığı bilgisi var. Şimdi AFAD ekiplerini görüyoruz bölgede iş makineleriyle kaldırılan dev kaya parçalarının altında vatandaşlar aranıyor, yaralılar aranıyor. Zamanla yarış var, canhıraşhane bir yarış var. Çünkü tabii ki yaralılara sağ salim ulaşmaya çalışıyor. Hem AFAD ekipleri hem bölgedeki itfaiye ekipleri, arama kurtarma ekipleri. Şimdi değerli izleyenler, tabii validen bir açıklama var mı? Bunu arkadaşlarıma sorayım. Enkaz altında 4 kişiden birinin kurtarıldığı, hayati tehlikesinin olmadığı yönünde bir resmi açıklama evet, zannediyorum yapılmış. Bunu da teyit edelim değerli yönetmenim. Şimdi Samsun'da değerli izleyenler heyelan yaşandı. Yaralıların olduğu bilgisi var. Paylaşıyoruz. 3 kişinin göçük altında olduğu notu paylaşılıyor. Elimize ulaşan ilk bilgilere göre. Evet, heyelanda değerli izleyenler toprak altında dev kaya parçalarının altında kalan yaralılar var. Dolayısıyla şimdi enkaz altındaki vatandaşlara ivedilikle ulaşılması hedefleniyor. Enkaz altından bir kişi kurtarıldı. Evet, Samsun valisinden değerli izleyenler açıklama var. Samsun valisi enkaz altında 4 kişiden biri kurtarıldı, hayati tehlikesi yok şeklinde bir açıklama yapmış. Bunu da arkadaşlar dilerseniz ekleyelim. Şimdi değerli izleyenler, araç kayaların altında kaldı ve Sayın Validen, Samsun Valisi'nin yaptığı açıklamaya göre enkaz altındaki 4 kişiden biri kurtarıldı ve hayati tehlikeleri yok. Evet, dolayısıyla 3 kişiye daha ulaşılmaya çalışılıyor ekipler tarafından.
Evet, Samsun'da heyelan yaşandı, yaralılar var değerli izleyenler. Enkaz altında kalan vatandaşlar var. Ulaşılmaya çalışılıyor. Canik ilçesi Samsun Ordu yolunda meydana geldi hadise. Elimize ulaşan ilk notları da paylaşıyoruz. Dağdan kopan toprak ve dev kaya parçaları yol kenarında bulunan hemen bir akaryakıt istasyonunda bulunan aracın üzerine, bir araç yıkama kısmında bekleyen aracın üzerine düşüyor. Ve bir kadın değerli izleyenler yaralı olarak kurtarıldı. İkisi çocuk, 3 kişinin enkaz altında olduğu notu var. Şimdi bir kez daha tekrar etmiş olalım. Samsun'da değerli izleyenler aracın üzerine kaya düştü. Heyelan yaşandı ve yaralılar var. Gelen ilk resmi açıklamaları da paylaşalım. Bir kadın yaralı olarak kurtarıldı. Göçükten çıkarıldı. İkisi çocuk, 3 kişi hala enkaz altında ve ekipler, AFAD ekipleri, itfaiye, sağlık, emniyet ekipleri, arama kurtarma ekipleri Samsun'da, Canik ilçesinde, Samsun Ordu yolunda zamanla adeta yarış halindeler. 3 kişiye, enkaz altındaki 3 kişiye ulaşmaya çalışıyor ekipler ve dileriz ki sağ salim 3 vatandaşımız da enkaz altından, o dev kaya kütlelerinin altından çıkarılabilir. O iyi haberi de sizlerle buluştururuz. Şimdi Samsun Canik'ten geliyor değerli izleyenler görüntüler. Heyelan meydana geldi. Samsun valisinden açıklama var. Enkaz altında 4 kişiden 3'ü aranıyor dedi. Birinin kurtarıldığını ve hayati tehlikesinin olmadığını ifade etti. Bir kadın yaralı olarak kurtarıldı enkazdan. İkisi çocuk, 3 kişi kurtarılmayı bekliyor. Şimdi bölgeden gelen ilk sıcak görüntüleri de sizlerle buluşturuyoruz. Değerli izleyenler, Samsun'da Canik ilçesinde bir araç kayaların altında kaldı. Bir kadın yaralı olarak çıkarıldı. İkisi çocuk, 3 kişi enkaz altında, ekiplerin çalışması devam ediyor. Canik ilçesinde bir akaryakıt istasyonunda değerli izleyenler aracın üzerine kaya düştü. Kurtarma çalışması ilk dakikalar itibarıyla başladı. Heyelan meydana geldi. Zira dağdan kopan toprak ve dev kaya parçaları aslında çok da hesaba katılmayan bir durum. Yol kenarında bulunan bir alışveriş merkezinin akaryakıt istasyonundaki aracın üzerine değerli izleyenler düşüyor. Ve bu noktada yaşanan göçük hadisesinde 3 kişi şu an için göçük altında, biri kurtarıldı.
Bölgede ekiplerin canhıraşhane çalışması sürüyor ki 3 kişiye ulaşılabilmesi şu an tabii ki temennimiz, duamız o yönde. Samsun Canik'ten gelecek olan iyi haberi elbette hepimiz bekliyoruz. Şimdi bir kez daha yaşanan hadiseyi özetleyelim. Samsun'da heyelan yaşandı, yaralılar var değerli izleyenler. 3 kişi göçük altında. Bir kadın yaralı olarak kurtarıldı, ikisi çocuk, 3 kişi hala enkaz altında ve ekipler, AFAD ekiplerini görüyoruz ve biliyorsunuz AFAD ekiplerinin bu tarz hadiselerde müthiş bir koordinesi var ve çok da deneyimli bir ekip. Umarız ki en kısa süre içerisinde 3 kişi de enkaz altından sağ salim çıkarılır. Şimdi Samsun Valisi'nden gelen ilk resmi açıklama şu yönde oldu. Enkaz altındaki 4 kişiden biri kurtarıldı. Hayati tehlikesi yok notunu paylaştı Sayın Vali. Yaralılar olduğunu ifade ettik. Şimdi bu noktadan tabii gelecek iyi haberleri bekliyoruz. Canik ilçesinde akaryakıt istasyonundaki bir aracın üzerine dev kaya kütlesi düştü. Değerli izleyenler, iş makinelerini görüyoruz bölgede. Samsun İtfaiyesi'nden yine itfaiye erleri olay yerinde, AFAD ekipleri olay yerinde, hem polis ekipleri hem olay yeri inceleme, arama kurtarma ekipleri olay yerindeler. Tabii ki sağlık ekipleri de hazır bulunuyor. Zira enkaz altından çıkarılacak umarız ki 3 kişi için anında olay yerinde müdahale edilebilmesi adına sağlık ekipleri de 112 sağlık ekipleri de olay yerindeler. Şimdi enkaz altından çıkarılan bir kadın vatandaş var. Yaralı kurtarıldı, altını çizelim, hayati tehlikesi yok. Samsun Valisi açıkladı. Diğer yandan 3 kişi göçük altında, ikisinin çocuk olduğu ifade ediliyor. Evet, dileriz ki 3 cana da sağ salim ulaşılır. Samsun'dan, Canik'ten gelecek iyi haberleri bekliyoruz. Evet değerli izleyenler, bölgede tabii zamanla yarış var ve elbette tabii vatandaşlar da meraklı gözlerle olay yerindeki hem enkaz kaldırma hem de arama kurtarma çalışmalarını takip ediyorlar. Bu noktada ekipler güvenlik önlemlerini almaya devam ediyor. Yeni hadisenin yaşanmaması için, yeni bir heyelanın, toprak kaymasının ya da benzeri vakanın yaşanmaması için de tabii tedbirler alındı. Vatandaşlar belli bir güvenlik dairesi içerisindeler. 3 kişi göçük altında müdahale ediliyor değerli izleyenler. Göçükte Büyük bir çalışma var. Hem arama kurtarma ekipleri titiz bir çalışma yürütüyor ki iş makineleri bu noktada enkaz diyelim kaya kütlesini kaldırıp altındaki vatandaşlara sağlıklı bir şekilde ulaşmak için hem enkaz kaldırma hem de arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Şimdi bölgeden tabii haber merkezimize ajansların servis ettiği ilk sıcak görüntüleri ve canlı görüntüleri sizlerle buluşturuyoruz değerli izleyenler. Samsun Canik'te heyelan meydana geldi. Bir aracın üzerine kaya düştü değerli izleyenler. Evet, bir kadın yaralı kurtarıldı. İkisi çocuk, 3 kişi hala enkaz altında. Yaralı vatandaş olay yerinden sedyeyle ilk etapta tabii ki olay yerinde hazır bekletilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesi yok. Çok şükür iyi haber, sevindirici haber diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.